Haydi baştan alalım. Al abi. Al abi. Tut. Cebi yok hanım, ne yapayım?
Cep yok ki.
Cep yok. Nereye koyacağım? Tut tut. Üçlü bir daha. Son kez. Tut bırakma. Al abi.
Yok olmaz.
Olmadı neyse.
Resim bizi üniversite gençlerine rezil ettim. Ben kabul etmiyorum.
Sıkıntı yok. Yapma ya.
Bir daha ver abi. Bir daha ver abi.
Al abi.
Beni böyle çek. Tabak toplayarak atmışsın Diyadinet'e.
Al abi.
Ver dayı. Türkçeden de ver de bana.
Afiyet olsun. Lan magazinlere.
Değerli arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi bu sene Ağrı'da Ramazan orucuna başka bir heyecanla, başka bir organizasyonla başladık. Çok büyük bir alanda yapılabilecek bütün Ramazan etkinliklerini bu alanda tertip ettik. Konserinden tutun Luna Parkı'na kadar, Luna Parkı'ndan Hacivat Karagöz oyunlarına kadar çocukların eğlence alanları, kitap fuarı, Ağrı'ya ait özellikle kadınlar tarafından yapılmış el işlerinin burada sergilenmesi ve satılması, vatandaşlarımızın burada zaman geçirmesi, çay içmesi, dondurma yemeleri, burada gezmeleri, eğlenmeleri, özellikle teravih namazından sonra büyük bir konsept olarak düşündük ve bunu organize ettik. Hakikaten çok kalabalık. Ağrı'da şöyle bir özellik vardı. Ramazan ayında Sahura kadar kimse yatmaz. Biz de bunu göz önüne alarak bu sene böyle büyük bir organizasyon yaptık. Bu organizasyon tamamen valiliğimiz tarafından yapılmıştır. Maliyeti valiliğimiz tarafından karşılanmaktadır. Buradaki bütün yatırımlar, bütün organizasyonlar, bütün harcamalar valiliğimiz tarafından, bizim tarafımızdan yapılmaktadır. Amacımız halkımızın Ramazan'ın hoşnutluğunu, feyzini ve bereketini çok iyi bir şekilde teneffüs etmesi, Ramazan'ı içselleştirmesi ve Ramazan'ı bizzat canlı olarak yaşamasıdır. Biz de bu konuda herhangi bir masraftan kaçınmayarak bu manada bu sene Ağrı'mızda böyle bir organizasyon gerçekleştirdik. Ayrıca bunun dışında da mahallelerimizde inşallah biner kişilik, 1500 kişilik açık havada iftar programlarımız olacak. Buna ben de katılacağım. Aynı şekilde ilçelerimizde de iftar programları kaymakamlarımız tarafından gerçekleştirilecek. Ve orada da Ramazan'ın ruhuna uygun olarak hem Ağrı'mızda hem de ilçelerimizde organizasyonlarımız, çalışmalarımız, etkinliklerimiz olacaktır. İnşallah Ramazan ayı boyunca huzur, bereket ve feyizli bir zaman geçirmiş oluruz. Halkımız da bundan istifade eder. Ben bu Ramazan orucunun, Ramazan ayının halkımız için, Ağrı'mız için bereketli, feyizli ve huzurlu geçmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Bütün Ağrılara buradan selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Huzur içerisinde bir Ramazan geçirmelerini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hacım nasılsın? İyi misin?